Şeyde Anaconda Navigator'da hocam özellikle Spyder üzerinde çalışacağız biz. Şimdi bu section'ları anlatacaktım ben size.
Hı hı.
Hani bunlar neden birçok section halinde, birçok formattalar? Şundan dolayı bir kere bu Anaconda Navigator dediğimiz şeyde program tüm Python'la yapılabilecek her şeyin programını tek bir package haline getirmiş durumda.
Hı hı. Hı.
Yani burada mesela Spyder'da yazacağımız kodu işte enter'layarak konsolda deneyebiliyoruz ya da section section yapabiliyoruz bunu. Bu Spyder'ın avantajı bu.
Hı hı.
Ya da işte bir tane atıyorum COVID-19'un datasını alıyoruz. Bunu inceliyoruz.
Hı hı.
Buradan çağıracağız ilerleyen süreçlerde. Bu özellikle de machine learning ve deep learning kısımlarında yer alacak. Machine learning kısmında zaten buraya çağırdığımız datayı visualization'ını yapacağız öncelikle.
Hı hı.
Daha sonrasında bir function fit edeceğiz ona.
Hı hı.
En ideal function'ı. İşte genelde sigmoid oluyor bu da. Devamında da amacımız şu. Aslında machine learning kelimesel olarak da hani makine öğrenmesi evet ama prediction'a yarıyor. Başka hiçbir şey değil.
Hı. Anladım.
Yani geleceğe yönelik tahminde bulunuyor. Aslında bizim manuel olarak fonksiyon çıkarmamızdan, fit etmemizden hiçbir farkı yok machine learning.
Hı.
Ama sadece daha hızlı bir şekilde daha ileriye yönelik tahminlerde bulunabiliyor.
Hı hı.
Obje tabanlı bir programlamadır hocam. Şimdi bu ne demek?
Hı hı.
Obje tabanlı programlama. Programlama kodları ya da programları diyeyim daha mantıklı ikiye ayrılıyor. Nesne tabanlı ve obje tabanlı olarak. Bu nesne tabanlıcılar bir tık daha şeydir böyle, reelcilerdir. Öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama bu Python kendi içinde objeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Yani obje üzerine bir şeyler tanımlayabiliyoruz biz. Mesela Python'ı birçok alanda kullanıyoruz zaten.
Hı hı.
İşte siber güvenlikten tutun da ki zaten oradaki da bambaşkadır, çok farklıdır.
Hı hı.
Linux sistemler üzerinden, terminaller üzerinden yazılıyor.
Hı hı.
İşte sıfırdan bir programın yazılımı, o programın convert edilmesi, kullanılabilir hale gelmesi, oyun yazılımı her şekilde kullanabiliyoruz Python'ı. Tabii bu Python'da belli başlı komutlar var.
Okey. Hı hı.
Bu komutları verdiğimizde aslında bilgisayarla konuşuyoruz, işin özeti. <laughs> Birazcık daha rahat konuşma dilidir Python.
Hı hı.
Ötekiler gibi işte C gibi, şunun gibi, bunun gibi. İşte yok set parantezi açtım ya da bunu buraya eksik yazdım gibi çok sorunu yoktur Python'ın.
Hı hı.
Özellikle belli başlı yerleri, noktaları anlatacağım. En baştan giriş ifadesi olarak.
Tamam.
Bizim için önemli olan birkaç tanımlama var. İşte tanımlayacağımız variable'lar. Bu variable'ların common oluşu. Yani common oluşundan kastım bir variable'ı bir kere tanımladım diyelim. Aynı variable üzerinden birden fazla function define edebiliyor muyum, edemiyor muyum?
Hı hı.
Hı hı.
Yani her fonksiyonun altında o variable'ı aynı şekilde tanımlamak var. Bir de en başta tanımlayıp onu insert etmek var.
Kullanmak var. Evet, anladım.
Yani bu bize neyi kazandıracak? CPU kazandıracak. Yani programımızın daha hızlı çalışmasını sağlayacak olan şeyler. Ufak tefek nüanslar bunlar.
Hı hı.
En temelden dalacak olursak mevzuya. Dediğim gibi burada mesela string dediğimiz bir kavram var hocam.
Hı hı.
String. Bizim için yazı. Aslında ne kadar önemli.
Evet.
String'in çeşitleri var. Normalde bir string'i nasıl tanımlarız biz? Şu şekilde gideriz. Örneğin işte x eşittir diyelim. Tırnak içerisinde tanımladığımız her şey string olarak görünüyor Python'da. İşte bu tek tırnak ya da çift tırnak, hiçbir farkı yok bunların.
Hı hı.
Örneğin Mike.
Hı.
Bu bir string'tir.
Hı hı.
Aynı şekilde farklı bir şey de tanımlayabilirdik. Hatta biz buna x yerine name diyelim. Name değişkenini atayalım. Bir tane kaynak var.
Okey.
Onu da size göndereceğim hocam. İşte diğer bir variable'ımız da age olsun. Mesela Mike'ın yaşı. Aynı şekilde bu da string olarak tanımlanabilir.
Hı hı.
Ama istersek number olarak da tanımlayabiliriz biz bunu.
Evet.
18'i bir böyle tanımlamak var. Bir de şöyle tanımlamak var.
Hı hı.
Age 2 diyelim. Equals. Direkt normal 18 diye tanımlamak var.
18.
Biz bunu yaptığımız zaman bu eleman bunu sayı olarak algılıyor. Diğer türlü içerisinde sayı dahi yer alıyor olsa bunu daima ne olarak algılıyor?
Hı hı.
String olarak. Yani bir yazı olarak algılıyor.
String olarak.
Evet. Şimdi bu stringlerde bizim belirli başlı formatlarımız var. İşte f string çeşidi var, şu var, bu var. Hepsine gireceğim şimdi hocam ben bunların.
Tamam.
Mesela ne diyebiliriz? Tabii bu sayıyı peki string'e çevirebiliyor muyum ben? Convert edebiliyor muyum? Edebilirim.
Hı hı.
Nasıl yaparım? İşte derim ki mesela print komutuyla genelde yazdırırız zaten.
Hı hı.
Parantez açmamız gerekiyor. Normalde 2.7 versiyonunda yok bu durum. Yani direkt tırnak içine yazıp geçebiliyoruz ama 3.7 ile çalışır genelde büyük şirketler.
Hı hı. Hı.
O yüzden 3.7'de parantez kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor. Ki zaten yan tarafta uyarısını verir mesela kullanmasaydı. Bu programın bir de şöyle bir iyiliği var hocam.
Tamam.
Diyelim ki print yazdık, parantez açtık. İçeriye alabileceği her şeyi bu şekilde açıklıyor. Yani Spyder'ın avantajı bir yandan da bu.
Hı.
Evet.
Okey. Bilgileri de vermiş oldum.
Aynen öyle. Yani aslında bunu nasıl kullanacağımızı, işte belli bir separator olacak mı bunun? Ya da nerede bitsin, hangi değişkenleri alsın gibi şeyleri kullanmamıza izin verebiliyor.
Hı hı.
Mesela biz bunu string'e çevirmek istiyoruz dedik. O zaman ben bunu şey yapabilirim. Hatta direktman string yazmama gerek yok içerisine. Str komutuyla string'e çeviriyoruz biz bir şeyleri. İçeriye aldığı ise daima variable'ımız oluyor.
Hı.
Age2.
Peki ben bunu nasıl run edeceğim? Burada select all yapıp enter'lamamız yeterli değil.
Hı hı.
Evet. Select all yapıp tab enter yapacağız. Yani select all yaptıktan sonra tab enter yaptığımızda zaten bize direktman number artıyor.
Hı hı. Çalıştırıyor.
Aynen öyle.
Okey.
Python'ın nasıl bir işleyişi var? Python gömülü kodlara sahiptir.
Hı hı.
Yani built-in function'ları vardır Python'ın. Hem de bir dünya var hocam.
Hı hı.
Yani özellikle matematiksel açıdan çok üst düzey şeyleri var.
Hı hı.
Mesela bu nedir? Absolute value function. Adam tanımlamış gayet rahat bir şekilde ki zaten yazılması çok çok basit olan bir fonksiyon.
Hı hı.
Ya da türev fonksiyonu örneğin.
Hı.
Türev differentiation. Bu da var, yer alıyor içerisinde. Ya da sigmoid function fit etmek vesaire vesaire gibi. Bunların her biri class class aslında. Ve biz bu class'ları kullanabilmemiz için o class'ları çağırmamız gerekiyor. Ekrana bize output olarak bunu verecek. Print komutu kullanırsak eğer.
Hı hı.
Şimdi bu daima sıfırıncı elemandır.
Hı.
Bu birinci eleman ve bu da ikinci elemandır. Bu çünkü bir liste olarak görür split komutu aslında.
Hı.
Yani listelerin içerisinde çok daha detaylıca göreceğimiz ve bolca kullanacağımız bir komut.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi neden bu şekilde görüyor? Şöyle düşün hocam. Bir tane boş bir kap var.
Hı hı.
Yani bu kabın içerisine kelimeleri tek tek atıyorsun diyelim. İlk olarak burada Veritas'ı okuyup atmaz mısın?
Evet.
Veritas is good.
Hı hı.
O zaman bunların her biri aslında stem. Mesela burada da fstring dediğimiz metot var. Fstring. Bu fstring aslında diğerlerine nazaran, yani şu ana kadar öğrendiğimiz iki metoda nazaran başka yazılım dilleri bilen elemanlara hitap ediyor. Çünkü printf komutu falan var farklı dillerde.
Hı.
İşte C'de, şunda bunda falan filan.
Hı hı.
O printf komutunun bir benzeri hocam bu da. Bu sefer f komutu vererek ifadeye bir şeyler yaptırabiliyoruz ancak.
Hı.
Şimdi bunu nasıl yaptıracağız peki?
Okey.
Diyorum ki başlangıçta bu da f-string metodu. F direkt tırnak içerisinde. Direkt bu f'i aldı gördüğünüz gibi. Tanımlı olan şeylerin rengini değiştiriyor.
Hı hı.
Zaten input olsun, işte integer olsun. Bu built-in function olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Kendi içerisinde gömülü oldukları için burada renk değiştirdikleri kendi içinde olan fonksiyonlar oluyor. Bizim tanımladıklarımız genelde beyaz halde yer alıyor.
Hı hı.
Tabii bunun rengini değiştirebiliyoruz ayarlar kısmından vesaire vesaire. Mesela yani nasıl kullanmak istiyorsak.
Hı hı.
Sayıyı girin. 15. 15 olarak verdi. Aynı sayıyı bir daha girseydim float 15.0 olarak verecekti.
Hı.
Evet.
Float'a geçti o zaman.
Aynen öyle. Mesela noktalı bir sayı girseydim. Tab enter yine. 17.3 diyelim. Virgül girdiğim için algılamadı.
Hı hı. Olmadı.
Evet.
Çünkü burada noktalı kullanım zaten yurt dışındakiyle aynı. Direkt nokta kullanmamız gerekiyor.
Aynen.
Bu integer'da invalid literal diye bir error aldık hocam biz burada. Yani value error verdi.
Hı hı. Noktalı girdiğimiz için herhalde.
Şimdi evet, aynen öyle. Çünkü biz buraya input edeceğimiz sayı integer olarak düşündüğümüz için direktman mesela ilkine normal girsem 17 desem, diğerine 17.3 desem nasıl olur?
Integer olduğu için. Hı hı.
Direkt verir.
Evet.
Yani biz elemandan ya da hangi fonksiyonda neyi kullanacaksak onu float olarak kullanacaksak float'ını baştan istemeliyiz.
Hı hı. Hı.
Integer'a çevirdikten sonra o ifadenin float kısmı gider mantıken. O yüzden de kullanamayız.
Hı.
Evet. Böyle bir trick var bunda. Float integer.
Okey.
Evet. Peki Python'da complex numbers yok mu? Kompleks sayılar. O da var hocam.
Hı hı.
Kompleksleri de tanımlayabiliyoruz ama onlar yine gömülü olan fonksiyonlardan çağırıp kullanabiliyoruz. Çünkü bir kompleks sayı dediğimiz ifade imaginary numbers, imaginary i dediğim ifadeden oluşuyordu. Bu imaginary'nin i'siydi. Neden imaginary diyorlardı buna?
Hı hı.
Square root içerisinde negatif bir sayı asla olamaz mantığından geliyor. Onun sebebi de şu.
Hı hı.
Diyelim ki square root içerisinde x yer alıyor. Bu eşittir y olsun. Bu bir sayıya eşit olmak zorunda sonuçta.
Hı hı.
Şimdi ben her iki tarafın karesini aldığım zaman buradaki ifade aslında y kare dediğim benim absolute olarak x'e eşit.
Hı hı.
O zaman bu x'in benim ne olursa olsun daima bir sayının karesine eşit olduğu için her zaman pozitif olmak zorunda. Yani minimum sıfır.
Hı hı. Evet.
İşte bu yüzden kökün içerisinde negatif bir şey olamaz deriz. Ama kökün içine negatif bir sayı yazamıyor muyum?
Hı hı.
Gayet de güzel yazdım. Bunu elemanlar şöyle ayırmışlar.
Evet.
Hep eksi 1, kök eksi 1 çarpı kök 4 yani 2 şeklinde.
Hı hı.
Aslında artı eksi demem daha doğru olur. Buna da olmayan bir şey olduğu için i demişler. Imaginary.
Hı. Anladım.
O yüzden artı eksi i şeklinde. Ve bunun bizim elimize gelen şu sayı aslında bir kompleks sayı. Ve maksimum olarak bir kompleks sayıyı nasıl oluşturabiliriz?
Hı hı.
A artı BI şeklinde oluşturabiliriz. Yani yanında i'li bir şey olmak zorunda.
Hı hı.
Belki onun bir katsayısı vardır. B gibi.
Evet.
İçerisinde reel bir sayı da olabilir ki burada 0 var aslında. 0 artı eksi 2 şeklinde.
Hı hı.
Buna reel kısım diyoruz. Real part.
Hı hı.
İ'li kısmın coefficient'ı ise işaretiyle beraber imaginary part'ımız olur. Yani i'li kısım.
Yeni part.
Evet. İşte o zaman kompleks sayıları kullanacaksam ben bunun kodunun içerisine real'a imaginary şekilde belirtmem gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzel. Peki bu bana nasıl verir? Örneğin kompleksi nasıl ifade ederiz? Kompleks deriz.
Hı hı.
Buna integer, int, integer float, complex diyeyim.
Mesela diyelim ki şunları da hashtag'e alalım. Çalıştırmasın tekrardan. Çok saçma bir yere hashtag attım. Evet. Print. Yine print etsin bana.
Hı hı.
İçeriye mesela complex şeklinde belirtelim. Complex.
Hı hı.
Complex'in kendi içerisinde komutu var zaten. Gördüğünüz gibi bir class bu diyor. Belli bir sınıfı var bunun diyor.
Hı
Aslında bunun mantığı da şu. Hemen kısacık ondan da bahsedeyim hocam. Küçük küçük fonksiyonları yazdınız diyelim.
hı.
Belli başlı işlemler yapıyor bu fonksiyon. İşte bu topluyor, bu çıkarıyor, bu çarpıyor, öteki bölüyor diyelim ki. Bu karesini alsın. Üzeri 2 yapsın. Tabii bunu iki tane yapacak.
Hı hı.
Vesaire vesaire. Küçük bir hesap makinesi programı yazıyorsunuz. Siz başlangıçta bunların hepsini birleştirip, yani en sonunda birleştirip, başlangıçta elemandan istediğiniz sayıları hangi operation istiyorsa onu uygulatmayacak mısınız?
Hı hı. Hı hı.
Mantıken. Güzel. Bu demek oluyor ki bu bir class. Bir sınıf. Çünkü bunları çok düz mantıktan düşünecek olursak sınıfın her birinin elemanları.
Hı hı. Evet.
İşte class mantığı buradan geliyor.
Hı hı.
Fonksiyonların toplanmış hali, birleştirilmiş hali.
Anladım.
Çünkü kompleks sayılarla toplamalar da yapabiliyoruz, çıkarmalar da vesaire vesaire gibi.
Hı hı.
Şimdi parantez açalım yine. Örneğin diyelim ki 10'a 12. Bu real ve imaginary şeklinde çıkardı zaten. Buraya float yazabilirsin diyor bana. Ya 10.3'e 12.7 gibi bir şey yazabilirsin diyor.
Hı hı.
Ya da diyor union olarak, ama union string zaten çokça kullanılan bir şey değil. Yani spesifik stringler.
Hı hı.
Onda nasıl verecek? A artı BI dediğimiz formatı da verdirebilirsin, yazdırabilirsin sen diyor. Şimdi bunu run edelim.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi buraya i koymadı eleman. İşte Python imaginary'nin i'si yerine j.
Hı hı. Şey anladım.
Evet. Güzel. Bu kompleks ifadesi de öldü. Ve burada şu girdiler çıktılar çok önemlidir hocam.
Hı
Özellikle loop'ları yazarken çokça kullanacağız. Çokça dikkat etmemiz gerekecek. Bir tanesini kaydırdığımız zaman program çalışıyor ama farklı bir şekilde çalışıyor.
hı. Anladım.
Evet. Şey hiç düşündünüz mü hocam? Mesela fotoğraftan algılayan işte yüksek çözünürlükteki lidarlar, sensörler falan filan var.
Evet.
İşte insansız otonom araçlar geliştiriliyor vesaire vesaire gibi. Önüne çıkan engeli nasıl algılıyor?
Hı hı. Evet. Tesla'da mesela şey de çiziyor.
Evet.
Engelin bir grafiğini de çiziyor.
Aslında hocam onun arkasında o kadar büyük bir data yatıyor ki.
Hı hı.
Orada zaten Nvidia'nın yapay zeka çekirdekleri yer alıyor. Ve şöyle bir şey var.
Hı hı.
Yani benim araştırdığım kadarıyla, bilgi edindiğim kadarıyla Adamlar deep learning algoritmasını şey yapmışlar. Fotoğrafları en yüksek çözünürlükte çekip tüm anları ama mesela bir araba otoyolda gidiyor. Almanya otoyolunda gidiyor diyelim. Almanya için üretilmiş bir araba.
Hı hı.
Almanya'daki tüm otoyolları tüm açılardan çekiyorlar fotoğraflarını ve pikselleri tek tek tanımlıyorlar. Cihaza tanımlıyorlar.
Hı.
İşte bu ağaçtır. Bunu gördüğün anda hemen en uygun yere kır aracı. Boşluk gördüğün yere ya da mesafe olarak hesapladığın maksimum uzaklığa kır aracı ve frene bas komutu.
Hı hı.
Vesaire vesaire gibi. Onların altında Python yatıyor bu arada.
Hı.
Evet, bundan en rahat yazılıyor çünkü. Geliştirdiler gerçi farklı C'nin de bu versiyonlarını çıkardılar falan filan ama ilk olarak yapay zeka çekirdekleri Python algoritmalarını çalıştırıyor diyebilirim.
Hı hı.
Daha rahat bir şekilde. Şimdi o zaman numeric operation'lar yapalım. Bunları da daha sonrasında liste yaratmanın üzerine gidelim.
Hı hı.
Hocam numeric operation'larda şeyler var. Toplama, çıkarma. Ama bu kadar basitlerinden ziyade bir tık da zorları da var.
Hı hı.
Mesela A bölü B, A çarpı B.
Hı hı.
Bunları nasıl ifade ederim ben? Hani şey olsun.
Hı.
A diye bir tane değişken tanımlayalım. Bu 5 olsun. Bunu string olarak tanımlarsam asla yapmaz bu işlem.
Hı hı.
Çünkü i ile k'yı çarpamayız mantığında geliyor.
Evet.
Evet. B mesela 9 olsun diyelim. Eğer ben A ile B'yi çarptıracaksam hani print parantez içerisinde A artı B olsun.
Hı hı.
A artı B şeklinde direktman artılı bir halde yazabilirim. Ya da bunu bir tık daha güzel görünmesini istiyorsanız işte addition diyelim. Bir şey oluşturalım. Addition. Print AB. Addition. Şimdi biz belirli başlı dataları mesela bunu şöyle görselleştirebilirim size. Örneğin şey olsun. Şu an sadece şey basamağındayız. X'e fx tanımlayacağız diyelim. Buradaki x sayılarını, yani bize verilmiş bir fonksiyon üzerindeki noktaları sadece tanımlıyoruz.
Hı hı.
Örneğin 3 noktası, x'in 3 olduğu yer, 5 olduğu yer, 9 olduğu yer, 1 olduğu yer, 2 olduğu yer.
Hı hı.
Şimdi bu sadece tanımlayacağımız ifade sadece şu bir kendi içerisinde liste hocam. Ve gördüğünüz gibi sıralı bir liste değil.
Hı hı. Değil.
Evet. Sıralı bir liste değil. Ama ben bunları sıralarsam bu sefer şunların da sıralanması gerekiyor eş zamanlı olarak. Yani bunlar relation şeklinde sıralanmalı mantığından gidiyorum.
Hı hı.
Ama biz ilk olarak bunu oluşturacağız.
Evet.
Şimdi o zaman bir listeyi x eşittir şeklinde nasıl oluşturabilirim ben?
Hı hı.
Bunu köşeli parantezle oluşturuyoruz abi daima.
Hı.
Ve listenin elemanlarını buradaki sıraya göre yazabilirim.
Evet, mesela 3, virgül 5, virgül 9, virgül 1, virgül 2.
Hı hı.
Bu bir listedir. Bunun formatını falan sorduğumuzda bize direktman işte dot format yaptığımız zaman direktman liste olduğunu söyleyecek.
List metodu.
Evet, listtir diyecek.
Hı hı.
Ki zaten listedeki komutumuz da list. Yani bize verilen bir sayı dizisini listeye çevirmek istiyorsak da list içerisinde onun tanımlı olduğu variable yazarız.
Hı hı. Hı hı.
Ya da sorted list de yapabiliriz. İşte bunları sıralatabiliriz. Ya da içerisindeki bir elemanı arayabiliriz.
Hı hı.
Buradaki kritik nokta şu. Mesela listenin her elemanı yine aynı şekilde sıfırıncı elemandan başlıyor. Yani bu bir sıfırıncı eleman.
Hı hı.
Bu birinci eleman.
Hı.
Print eklediğimizde direkt bize output olarak 1 verecek.
Bir çıkacak. Hı hı.
Kesinlikle. Y'nin sıfırıncı elemanını yazsaydım sadece.
Üçünü birden vermesi gerekiyordu. 1, 3, 5.
Aynen öyle.
Hı hı.
1, 3, 5, 7, 5'i verecekti. 5, 7.
Hı hı.
Güzel. Sequence'lardan devam. Evet. Tabi listede diyelim ki sadece biz belli başlı kısmı kesip almak istiyoruz. Yani sıfırıncı elemandan bana birinci elemana kadarını versin.
Hı hı.
Şuradan ilerisini vermesini istiyorum. O zaman da bu y olarak oluşturduğum listenin köşeli parantez açıp sıfırıncı elemanından ikinci elemanına kadar diyorum.
Hı
İşte burası birazcık garip Python'da. Bu dahil ediliyor. Bu dahil.
hı. Hı hı.
Ama bu değil.
Hı.
Yani bu excluded, bu included oluyor. Yani sıfırıncı eleman alıyor.
Okey.
Biri alıyor, ikiye geldiğinde duruyor burada.
Ya almıyor.
Aynen öyle hocam. Peki tersten nasıl alabilirim ben bunu? Başına eksi koyarak.
Hı.
Eksi sıfırıncı elemandan eksi ikinci elemana kadar. Eksi sıfırıncı eleman bu.
Hı hı.
Eksi 1, eksi 2. Yani şu ikiliyi alacak aslında sadece bu sefer de.
Evet.
Evet. Bir tane liste oluşturalım o zaman hocam biz.
Okey.
Ya da bunu diğer derse mi bırakalım? Nasıl yapalım hocam?
Ama diğer derse baksak daha iyi olur. Şimdi tam böyle anlamış durumdayım.
Tamamdır.
<laughs> Bu noktada şey yapmıyorum.
Tamam. Tamamdır. Süper. Bir sıkıntı yok değil mi hocam? Gayet iyi geçti ders.
Yok, gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Rica ederim. Çok çok memnun oldum hocam. Görüşmek üzere o zaman diğer ders.
Gayet iyi geçti. Ben de memnun oldum. Görüşürüz sonraki derste.